Memoli. Öldü. Bitti mi? Öldü bitti. Memoli. Baba sen o olimpiyatlara katılsana. Baba nereye? Bas gaza, bas gaza.
Yerinde olsam o masada hiç oturmazdım Derya.
Niye komiserim?
Çünkü Memoli masasında oturanları hiç sevmez.
İyi de Mehmet Ali komiserim şu anda burada değil ki. Ayrıca siz de söylemezseniz hiçbir şey olmaz.
Söylemem de bence yine de pek sağlıklı değil.
Gerçekten kızıyor mu Mehmet Ali komiserim masasında oturmaya?
Yo. Bir ikinci çekmeceyi açsana.
İkinci çekmeceyi mi?
Aç aç bak.
Ayıp olmaz mı?
Olmaz.
Hii, İğrenç, bu ne böyle?
<laughs> Bilmem. Cem bana Romalılardan kalma yarım bir elma gördüğünü söylemişti. Gerçi korkudan uzun zamandır ben de açamıyorum.
İğrenç. Ben en iyisi Cem komiserimin masasına geçeyim. Onun masası hem daha temiz hem de Cem komiserim bana oraya geçtiğim için kızmaz.
Aha. Niye?
Yani kızmaz herhalde. Kızmaz değil mi?
<laughs> Cem'in durumunun senin de farkında olmana çok sevindim Derya'cığım.
Hangi durumu komiserim?
Cem iyi, temiz, disiplinli bir çocuktur. Hem bizim Memoli'ye de hiç benzemez.
Yani telefon çalıyor. Alo? Cinayet masası mı?
Ne? Cinayet masasından mı? Alo buyurun, ben komiser Başak. Ne?
Ne olmuş komiserim?
Aman Allah'ım. Florya ormanında Zeynep'e benzeyen bir ceset bulunmuş.
Ne, ceset mi bulunmuş?
Evet. Memoli yolda oraya gelmek üzere. Peki hemen biz de geliyoruz.
Aman tanrım, şu anda Mehmet Ali komiserimin durumunu düşünebiliyor musunuz?
Baba ormana kadar koşmayı düşünmüyorsun değil mi? Baba ne yapıyorsun ya? Öldüm bittim, hadi gel beraber gidelim. Baba atla motora beraber gidelim hadi.
Atla mı? Daha nereye atlayacak ya?
Hadi kardeşim hadi.
Ne oluyor ya?
Hadi atla.
Ya motor benim.
Ödünç alıyoruz, getireceğiz.
Abi ne oluyor?
Ödünç abi, vallahi getireceğiz ya.
Ya durun. Abi durun ya.
Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.